Yıllar.
Mutlu yıllar olsun.
Yıllar Miray.
Çok güzel bir pasta.
Miray gel bakayım şöyle gel.
Biraz yaklaşalım yanına.
Miray yaklaş.
Evet.
Üflemek ister misin?
Özür dilerim.
Hadi bakalım Miray.
Hadi bakalım.
Üfle.
Aferin benim kızıma.
Aferin. Aferin.
Hadi bakalım.
Aynen.
Aferin, alkış.
Aferin. Seni de polis yaptık. Sen de bak gördün mü çocuk polis kimliğin oldu artık senin de.
Çeksene abi onları. Yusuf abi. Bir daha ver baş.
Miraycığım, iyi ki doğdun. Doğum günü kutlu olsun. Polis amcalarını sevdin mi? Sana ne getirdiler? Polis neyi getirdiler? Göster bakalım. Polis kimlik kartını göster bakalım. Sen bugün itibariyle ne oldun? Polis oldun. Ne demek istersin polis amcalara?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorsun. Hadi bir de el salla bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.